Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün İzmit bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve perde sektörü diyoruz efendim. Merak ettiğimiz her şeyi Funda Hanım'dan alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Kendi firmamı daha çok yeni kurduğum için başladık bismillah. Yola devam ediyoruz.
Biz röportajdan önce sizle sohbet etme fırsatı bulduk efendim. Ekran başındaki izleyiciler için bunları da aktarıyoruz. Yani yılların verdiği tecrübe bulunuyor sizde. Yaklaşık 17 yaşınızdan beri bu sektörün içinde bulunuyorsunuz. Ve burada yaptığımız işlerden biraz bilgilendirmek istiyorum izleyenleri. Ürünlerimiz nelerdir, neler yapabiliyoruz burada, müşteri olarak geldiğimizde neler bulabiliriz?
A'dan Z'ye her şey mevcuttur. Tülü, perdesi, storu, zebrası, plisiye perdesi, dikey perde, jaluzi, broçolundan yani perde sektöründe aklınıza gelebilecek her türlü ürün yelpazesine sahibiz.
Peki burada yaptığımız özel dikim siparişleriniz oluyor mu efendim? Müşteri talebine göre ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Evet. Birisinin yaptırmak istediği evi, iş yeri, otel vesaire aklınıza ne gelebiliyorsa mekanına gidip mimari ölçüsünü aldıktan sonra ürünlerimizi beğendirip kendim işleme alıyorum. Ürünlerin dikimi A'dan Z'ye kendi ustalığımla birleşerek müşterimize sunuyoruz.
O süreç nasıl işliyor? Biraz süreci anlatabilir miyiz? Yani müşteriyle görüşüyorsunuz, ilk önce yapılan yeri test ediyorsunuz, sonra dikime giriyorsunuz ki önemli olan ekran başındaki hanımlar için de dikim efendim. Yani bu perde sektöründe bayanın işlevi, yani siz usta olarak kendiniz yaptığınız için avantaj olabilir. Bunun sürecinden de bahsedebilir misiniz?
Kendi zevkiyle, kendi tasarımlarımızı birleştirerek Duvar ölçüsüne göre, mekanın dizaynına göre o tam bir tasarım yapıp müşterimizin beğenisine sunuyoruz. Sağ olsunlar, onlar da beğeniyorlar. Bu şekilde yol alıyoruz. Dikimi de kendimin yapması benim için de bir avantaj oluyor. Yani ustalığa çok önem verdiğimiz bir sektörde olduğumuz için hani sonuna kadar yürüyoruz. <laughs>
Peki ev hanımları, özellikle de hitap ettiğiniz müşteriler efendim, geri dönüşleri nasıl sağlanıyor sizlere? Ne derecede memnun kalıyorlar?
Mükemmeliyetçi bir insan olduğum için çok güzel, samimi dostluklarımız ve güzel tebrikler alıyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Memnunum müşterilerimden. Şimdi şöyle, müşterimle beraber ürünleri seçiyoruz. Seçtikten sonra işte işleme alınıyor, dikimi oluyor. Müşterimin gerçekten çok memnun kaldığını görüyorum. İşçiliğimden, yapılan hizmetten tam anlamıyla memnun kalmaları benim tabii ki hoşuma gidiyor. Tabii ki iş sektöründe istemediğimiz zamanlar ufak tefek hatalarımız oluyor. Anında müşterimize geri dönüş yapıp bunu bir şekilde telafi ediyoruz.
Peki perdecilik dediğimizde özellikle de kumaş en önemli faktör efendim. Burada kullandığımız kumaş kalitesi ne derecede?
Kaliteli kumaşların dışında kumaş sokmuyorum. Hani sonuçta insanlar bunlara para veriyorlar. Yarın bir gün hem onların mağdur olmaması için hem de benim firmamın en ufak bir zarar görmemesi için kalitesiz kumaş koymuyorum. Kumaşlarımın sonuna kadar arkasındayım. Sağlam firmalarla çalışıyorum.
Peki A'dan Z'ye bütün perde sürecinde siz en başta faktörde rol alıyorsunuz efendim. Bu süreçte montaj işlemi de en önemlisi. Montaj işlemi de size mi ait, ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Kesin sadece evini yaptırmak istiyor ya da iş yerini. Biz gidiyoruz, dediğim gibi mimari ölçüsünü alıyoruz. A'dan Z'ye ürünleri beğendiriyoruz. Dikimi kendim yaptığım için ustalıkla birleştiğinde güzel işler çıktıktan sonra onların kalite kontrolleri yapılıyor. Sonrasında montajımızı da yapıp işimizi teslim ediyoruz.
Ekran başındaki izleyicilerimizin kulağımı tırmalar sorular geliyor efendim. 2021'in Mart, Nisan ayında yaklaştık bulunuyoruz. Burada en revaçta olan perde türlerimiz, yeni trend modellerimiz nelerdir? Biraz bilgi verir misiniz?
Çok otantik perdelerimiz bu senenin moda ürünleri arasında. Zincirlerde simler, şantuklarda tabii titiler çok yer alıyor. Çelik modellerimiz var. Yani piyasada bulabileceğiniz A'dan Z'ye bütün ürünlerimiz mevcut.
İzmit bölgesinde faaliyet halindeyiz ama ekran başındaki Anlat Bakalım Türkiye izleyicisi hem Türkiye'nin dört bir yanından hem de Avrupa'dan bizleri izliyorlar efendim. Sizlere ulaşmak istediklerinde hizmetiniz var mıdır? Gönderim yapabiliyor musunuz ve hangi sitelerden ulaşabilirler?
Yakın illere kendimiz gidip ölçümüzü alabiliyoruz. Tasarımımızı yapıp ürünleri diktikten sonra kargoyla teslim edebiliyoruz. Yakın oldukları illerimize de montajını yapıyoruz. Yurt içi ve yurt dışı uzak yerlerimizde müşterimizden ölçü, evlerinin, mobilyalarının resmini isteyerek güzel bir tasarım yaparak kargoyla kendilerine ulaştırıyoruz. Instagram adresinde Funda Koçoğlu Perde olarak kaydımız vardır. Müşterilerimiz oradan adres, telefon ve yaptığımız modellere ulaşabilirler. Anında dönüşlerimiz olur. <laughs>
Bu güzel sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum. Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu yağmurlu, çamurlu havalarda geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Biz de buradan diyoruz ki efendim, kaliteli hizmet almak istiyorsanız mutlaka Funda Hanım'ı takipte kalın. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.